Bu ne oğlum? Spider Sammy. Aa, bedava pet var lan. Selam ben Emre. Bugün Roblox'ta Steal a Brainrot oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. sekizinci ayın yirmi üçü iki bin yirmi beş. Steal a Brainrot ve Grow a Garden'a aynı anda güncelleme geldi. Admin var, yani yetkili savaşı yaptılar. Ve ekstra olarak Blox Fruits'de de güncelleme geldi aynı anda. Roblox'un sunucuları çöktü. Ulan yıl olmuş iki bin yirmi beş, hala sunucular çöküyor be. Neyse devam edelim. Bu ne oğlum? Spider Sammy. Aa, bedava pet var lan. Admin'in pasisinden de pet çalmadık demeyiz artık. <laughs> Neyse. Dur dur canım. Canım dur. Ben alıyorum. Canım dur bir canım. Gözümün önünü göremiyorum ki ya. Aldım o çocuk. Aldı ya. Ha, ev geldi bu sefer de lan. Neyse devam edelim. Admin var evet. Galaxy Mutation. yedi ne Birinos, Pipi Potato Legendary, Leru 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 Le Mythic, Kahramat Mamat Brainrot God, üç soru işaretli Brainrot God, Tar Taruga Cisterna Brainrot God, üç soru işaretli Secret, üç soru işaretli Secret, iki ne Fuzet Birinos, Admin Lucky Block. Bu quizleri davası yakında gelecekmiş. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi indeks yerine galaksi alanı eklendi. Dünkü güncellemede gelenden yedi tane bulmuşum. Normalde daha da bulurdum ama bulmak istemedim. Çünkü bu sefer videoda göstereceğim petleri alamazdım. Ondan dolayı böyle oldu dediğim gibi. Yapacak bir şey yok. Neyse devam edelim. Rabbit buradan gösteremem zaten, yeni Rabbit gelmedi. Gördüğünüz gibi Lucky Block'taki soru işaretini kaldırmışlar. Direkt petler gözüküyor artık. Hızlı bir şekilde şu elimdeki kötü olan Lucky Block'u açayım Secret gitmeden. Hayır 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 hayır. Ya lag girdi gördünüz ya. Baş belası oyunu, böyle laglar var işte ya.
Bu admin Lucky bloklarını açmayacağım. Ve bu arada bende üç tane vardı. Bir tanesinde bir şey oldu. Videonun sonunda söyleyeceğim. Şunları göstereyim. Leru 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 Le Mythic sekiz nokta yedi K veriyor. Saniyede üç nokta beş milyon alınıyor. Kaktüslü, baykuşlu, kovboy mu ne bu böyle gördüğünüz gibi. Leru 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 Le Mythic Gold hali on nokta dokuz K veriyor. Saniyede üç nokta beş milyon alınıyor. Gördüğünüz gibi o da bu şekilde. Aralarında dört K fark mı ne var? Bu Grow a Garden admini Raccio Oni Candalini saniyede on iki veriyor. bir nokta üç K'ya alınıyor. Gördüğünüz gibi Rakun'la Candel karışımı böyle. Raccio Oni Candalini Diamond hali saniyede kırk iki veriyor. bir nokta üç K'ya alınıyor. Gördüğünüz gibi o da bu şekilde. Pakramat Mamat bir nokta Taku özelliği düşmüş. altı yüz kırk beş K veriyor saniyede. otuz yedi nokta beş milyon alınıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir kalem. Greco Camalo Mythic saniyede yedi yüz veriyor. üç yüz elli K'ya alınıyor. Z özelliği düşmüş. Pet böyle yamuk duruyor. Dünkü canlı yayına gelenler de gördüydü. Neyse devam edelim. Nubini Pizzanini Galaxy özelliği düşmüş. Saniyede yedi veriyor. yirmi beşe alınıyor. Gördüğünüz gibi o da bu şekilde. Pipi Potato Legendary bir nokta bir K veriyor saniyede. iki yüz altmış beş K'ya alınıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Size bir soru soracağım. Pipi Kiwi ile Pipi Potato kardeş olabilir mi? Ya da arkadaş falan filan her neyse. Odin Din Din Dun Rainbow bir Not God üzerine özellik düşmüş. dokuz yüz yetmiş beş K veriyor saniyede. on beş milyona alınıyor. Gördüğünüz gibi onun tipi de bu şekilde. Leru Leru Lerule Mythic Diamond hali on üç nokta bir K veriyor saniyede. üç nokta beş milyona alınıyor. Gördüğünüz gibi üç tane versiyonunu da buldum. Trenos Trozo Turbo üç bin bir Not God üzerine bir tane balon özelliği düşmüş. altı yüz K veriyor saniyede. yirmi beş milyon alınıyor. Gördüğünüz gibi onun tipi de bu şekilde. Las Tralalitas Secret altı yüz elli K veriyor saniyede. yüz elli milyona alınıyor. Az önceki kaçırdığım Secret da buydu. Gördüğünüz gibi. Basem doluydu. Şuradaki çöp Lucky Block'u sileyim alırım diye düşündüm. Burada bir tane admin Lucky Block'u var. Bunu Pok verdi.
Aynı şekilde bunu da Pok verdi. Brainrot God, Lucky Block. Aynı şekilde bunu da Pok verdi. Akramat, Mamat, Brainrot God, Galaxy özelliği düşmüş, bir nokta beş milyon veriyor. Saniyede otuz yedi nokta beş milyona alınıyor. Gördüğünüz gibi onun tipi de bu şekilde. Bu arada Pok bunları verdiğin için eyvallah. Zaten kendisine söylemiştim. Bu Steal a Brainrot admini Sam Mini Spiderini Secret Galaxy özellikli ve yıldız özellikli üç nokta beş milyon veriyor. Saniyede yüz milyona alınıyor. Gördüğünüz gibi onun tipi de bu şekilde. Neyse devam edelim. Umarım değerli bir şey çıkar ya. Açıyorum, sizce ne çıkacak yorumlara yazın bakalım. Gördüğünüz gibi içinden çıkanlar bunlar böyle gidip geliyor, görüyorsunuz. Ya gerçekten mi ya? En kötüsü geldi ya. Alessio Brainrot God seksen beş K veriyor, saniyede on yedi nokta beş milyona alınıyor. Gördüğünüz gibi toptan bir tane pet. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Neyse devam edelim. Elimdeki en değerli Lucky Block bu. Ondan dolayı en son açacağım bunu. Bunu açacağım. Hadi bakalım güzel bir şey. Orkala çıkarsa güzel olur. Tabii ki çıkmadı. Bu çıktı gördüğünüz gibi. Zaten önceki videolarda tanıtmıştım. Hadi güzel bir şey. Hadi ya şöyle değerli bir şey çık ya. Lost Spider'in Secret dört yüz elli K veriyor. Saniyede iki yüz elli milyona alınıyor. Bu Steal a Brainrot admini. Gördüğünüz gibi onun tipi de bu şekilde. Şimdi en değerlisine geçiyoruz. Çünkü üzerinde iki tane özellik var. Uzaylı özelliği bir de yengeç özelliği. Hadi bakalım güzel bir şey gel. Para basalım para. Hadi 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 hadi. Ya top mu geldi ya? Hay senin ben ya. Alessio Brainrot God beş yüz doksan beş K veriyor. Saniyede on yedi nokta beş milyona alınıyor. Gördüğünüz gibi onun tipi de bu şekilde. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi fuse makinesine şans olayı geldi. En azından güncelleme zamanı geldi. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Ee, elimdeki petleri koyup makineden baksam mı? Onu da bilemiyorum. Çalışır mı ki şans olayı gelir mi? Yani dediğim gibi bilemiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın bakalım. Galactic Spin. Gördüğünüz gibi içi bu şekilde ve normalde soru işaretine tıklayınca görüyorduk yüzdeleri, artık tıklamadan görüyoruz. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi benim bir tane admin Lucky Block'um vardı, Diamond Ali. Rip diye çocuk çaldı onu ve açtı. İçinden Los Bombinitos Brainrot God Diamond üç yüz otuz K veriyor. Saniyede kırk iki nokta beş milyona alınıyor. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.